Ve en yekule fi sabahi idil fitri hulven. Bir insan bayram namazına gelmeden önce ne yapacak? Tatlı bir şey yiyecek. Bu yediği şey de eğer hurma olursa daha müstahaptır. Hurma. Dün hatırlıyorsanız bu saatte biz bir şey yesek caiz miydi? Dün. Ha? Haramdı yani. Peki bugün bir tanesi çıksa desek ya gerçekten de 29 gün az oldu ya. Ben şunu 35'e tamamlayayım dese, bugün de oruç tutsa ne işlemiş olur? Haram işlemiş olur. Bugün. Demek ki dün oruç tutmak ibadetti, bugün oruç tutmamak ibadet. Bir insan çıkıp oruç tutsa bugün haram işlemiş olur. Ama mükafatı nasıl alacağız? Oruç tutmayarak. Ya Rabbi bugün sen bu şekilde emrettin, onun için oruç tutmuyorum. Evet. Altıncısı ise herkesin gücünün yettiğince sadaka vermesi. Gücünün yettiğince sadaka vermesi. Yedincisi bugün insanın neşeli olması ve bir mümini gördüğü zaman ona karşı güler yüzlü olması gerekir. Adam güler mümini görüyor, adamın morali önceden bozukmuş ona. Herhangi bir dünyalıktan dolayı bozuk. Adam onu görüyor, bayramda da aynı muamele yapıyor. Bayram ya bu. Bayramda iki kişinin arası ne olacak? Barışması lazım iki kişi. Allah Teala her perşembe veya da pazar günleri amelleri kabul ediyor. İki kişinin ameli hariç. Bunlardan biri müşrik, diğeri ise müşahin. Müşrik yani putperest. Allah Teala'ya şirk koşan, yani müşrik olan, kafir olan birincisi bu. İkincisi de iki kişinin arası küsse, yani ben falancayla küsüm veyahut o falancayla küs örneğin. Bu adamı da Allah Teala affetmiyor. Demek ki iki kişiyi Allah Teala affetmiyormuş. Bunlardan biri müşrik, diğeri ise müşahin. Yani Allah Teala'ya şirk koşan ve diğeri ise iki kişinin arasında iki kişi eğer küslerse Allah Teala onları ne yapmıyor? Bağışlamıyor. Yani onların amelini bile kabul etmiyor. Onun için bu Ramazan'ı vesile bilelim. İki Müslüman kardeşimiz eğer küslerse onları barıştıralım. Yani iki kardeşimizin arasını düzeltmek için yalan söylemek bile nedir? Caizdir. Bak iki kardeşimizin arasını düzeltmek için. Yoksa hay Allah ben yalan söylemem caiz değil. Yalan söylemek haram. Üç yer hariç. Bunlardan biri de bir insan diğer Müslüman kardeşinin arasını düzeltirse o zaman yalan söylemesinde herhangi bir beis yoktur. Evet.
Sekizinci mesele ise kabirleri ziyaret etmek. Kabirleri ziyaret etmek müstehaptır. Yani kabirleri ziyaret edelim inşallah. Tabi eğer burada elhamdülillah kabirde fazla kalabalık değil. Burada insan kabiri ziyaret etmek istediği zaman herhangi bir sakıncası yok. Ama genel kaide olarak kabiri ne yapacağız inşallah ziyarete gittiğimiz zaman kadınların olmadığı bir saatte gitmeye gayret edelim. Kadınlar gidiyorlar ve insanlar bir yandan ibadet yapayım diyor, diğer yandan da günah işleyip geri geliyor. Evet. Bir de kabire vardığımız zaman şu şekilde selam vereceğiz. Esselamu aleyküm dâra kavmin mu'minin ve inna inşaallahu bikum lâhikûn. Es'elullâhe li ve lekumul afiyeh duasını yapacağız. Hadis-i şerifte şu şekilde geçiyor. Bir insan diyor, Kul Allahu suresini herkes biliyor değil mi? Kul Allahu suresini. Ondan dolayı şimdi onun için soruyorum. Bir insan diyor kabire girse 11 defa Kul huvallahu ahad suresini okursa, sonra bunun ecrini, mükafatını da oradaki ölülere verse, ölülerin adedince, sayısınca sevap kazanır. Ne zaman bir kabire girdik, mezara varalım, 11 defa Kul huvallahu ahad suresini okuyalım, oradaki ölülerin ruhuna bağışlayalım inşallah. Bütün ölülerin. Eğer o şekilde yaparsak bu sefer ne olur? Biz de sevap kazanmış oluruz. Evet. Bir de eğer Yasin suresini biliyorsak Yasin suresini okuyalım. Yasin suresini. Yasin suresi biraz evvel Allah razı olsun Yasin suresini okudular. Yasin suresi kalbul Kur'an. Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin suresidir. Bir de bir insan Yasin suresini okuduğu zaman Kur'an-ı Kerim'i 10 kere okumuş gibi oluyor. Kur'an-ı Kerim'i. Ama 10 kerenin içinde diyor Yasin suresi yoktur. Hadis-i şerifte o şekilde geçiyor. Yasin suresini okumaya gayret edelim. Biz okumayı bilmiyorsak ne yapalım? Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenelim inşallah. Ve öğrendikten sonra da okumaya gayret edelim. Bir insan Kur'an-ı Kerim okumayı 60 yaşından sonra öğrenebilir mi? Bir insan bilgisayar kullanmayı 60 yaşından sonra öğrenebiliyor. Kur'an-ı Kerim okumayı da 60 yaşından değil 70 yaşından sonra yine öğrenebilir. Ondan dolayı azmedelim. Kur'an-ı Kerim'i en yakın zamanda öğrenelim. Çocuklarımıza, torunlarımıza da Kur'an-ı Kerim'i öğretelim inşallah. Onlar da artık bu harfleri okumayı, Arap harflerini okumayı, yani cennet lisanının harflerini okumaya ne yapsınlar? Kendilerine artık desinler ya ben bunu niye okuyamıyorum? Kendisi hüzünlensin, üzülsün. Onun için her zaman ne yapmamız lazım? Bu sureyi okumamız gerekir. Her gün. Emin Saraç Hoca Efendi var. Allah Teala hayırlı uzun ömür versin. Diyor ki Allah'a hamdolsun. Bir ara Suriye'ye gelmişti. Kendisiyle konuşuyorduk.
İşte Türklerin hepsini topladı, nasihat ediyordu. Ya diyordu Allah Teala'ya hamdü senalar olsun diyor. Bana diyor Fatih'in diyor, Fatih'le kendi evim arasında diyor bir Yasin sure okuyacak kadar diyor ev verdi. Yani evimden sabahları çıkıyorum diyor, mescide varana kadar bir Yasin suresi okuyorum diyor. Bunu günlük ne yapmış? Günlük virt, günlük okuyacağı bir Kur'an yapmış. Aynı şekilde bu Yasin suresini okuyanlardan biri de Ramazan el-Buti. Ramazan el-Buti her gün Yasin suresini okuyor. Ve büyük zatlar da zaten şu şekilde söylüyor. Her sabah Yasin suresini okuyacağız. Öğleden sonra Fetih, ikindiden sonra Amme yetesâelûn yani Nebe suresi, akşamdan sonra Vakıa suresi, yatsıdan sonra da Mülk suresi. Yani Mülk suresini okuyana, Mülk suresi günahları af olunana kadar artık şefaatçi oluyor. Mülk suresi dediğimiz yani Tebârekellezî biyedihil mulk. Hani bu Yasin namazda kılıyorlar ya hoca efendiler. İşte o son sure. Son sure Mülk suresi. O sureyi kim okursa o sure o kadar şefaatçi oluyor ki günahlar af olunana kadar. Günahlar af olundu, tamam artık. Zaten Kur'an-ı Kerim insana şefaatçi olacak. Kur'an-ı Kerim ya insanın lehine olacak ya aleyhine. Kur'an-ı Kerim'in emrettikleri şeyleri yaparsak bizim lehimize olacak. Emrettikleri şeyi yapmadığımız zaman da bizim aleyhimize olacak. Allah muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir mümin diyor. Men edhale ala mu'minin sururan fekad serrani. Kim bir mümine kalbine, bir mümine sevinç girdirirse kalbine Ramazan'da, bayramda yani beni sevindirmiş olur. Bir mümini sevindiren beni sevindirmiş olur diyor. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevindirmek istiyorsan Ramazan daha bir fırsat inşallah. Bu Ramazan bayramı bir fırsat. Onun için Ramazan bayramında hep müminleri ne yapalım? Sevindirelim. Peki ben diyelim ki falancayla küstüm örneğin. Ben eğer onunla barışsam o çok hoşuna gidecek. Barışacağım mı? Tabii barışacağım. Eğer ben barışırsam o zaman o sevinecek. Sevindiğinden dolayı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevinecek. Peki Ramazan'da elhamdülillah güzel ibadetler yaptık. Ama Ramazan'dan sonra ibadetleri yani gevşek davranacaktı, niyeti vardı. Ya dedi ben şimdi eğer namazıma devam etsem babamın çok hoşuna gidecek, annemin çok hoşuna gidecek. Ben onların kalbine ne yapayım? Sevinç. Onların kalbine ve onlar sevinsinler namaz kıldığımdan dolayı. Ben ne yapacağım? Bu saatten sonra niyet ettim. Bu saatten sonra azmettim. Artık namazımı kılacağım. Annemin ve babamın kalbine ne yaptım? Sevinç girdirdim. Kimi sevindirdim? Resulullah'ı sevindirdim inşallah. Onun için Ramazan'da ibadetleri yapıyorduk. Ramazan'dan sonra da inşallah devam edelim. Yani Müslümanlık sadece Ramazan'a ait değildir. Ramazan'dan sonra da aynı şekilde Müslümanız inşallah. Yani Ramazan'dan sonra Ramazan'daki alıştığımız ibadetleri Ramazan'dan sonra da devam ettirelim inşallah.
Yani teravih namazları biliyorsunuz. Fıkıh kitaplarını açtığımız zaman ilmihal kitaplarına hangi namazlara giriyor? Nafile namazlarına ve gece namazlarına değil mi? Yani 20 rekat teravih namazı kılıyorduk. Gece namazı. Bu namazı en azından 2 rekata, 2 rekata düşürelim. Her gece, her gece 2 rekat, sadece 2 rekat gece namazı kılalım inşallah. Bunu ne zamana kadar devam ettirelim? Kabre kadar devam ettirelim inşallah. Yani elimizden geldiğince yapacağız zaten bunu. Kimseden söz almıyoruz. Ama inşallah Mevla Teala'ya yalvaralım. Mevla Teala bizi muvaffak eylesin, başarıya erdirsin. Bu namazı her zaman her azından iki rekat kılmamızı Mevla Teala cümlemize nasip eylesin.